Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben birkaç gün önce uygun fiyatlı bir akrilik boya alışverişi yapmıştım ve bu boyaları sizle paylaşmak istedim. Bugün bu boyaların incelemesini yapıp birlikte akrilik boya çalışması yaparız diye düşündüm. Aldığım set on iki renkten oluşuyor. altı tane ana renk var, altı tane de soft renk var. Bu paketteki soft renklere gerçekten bayıldım. Çok güzel renkler var. Burada da tamamen ana renkler var. Siyah ve beyaz da koymuşlar. Bu paketin içindeki renkler bence tüm ihtiyacınızı karşılayacaktır. Normalde ana renkler alıp işte ara renk elde etmek ya da işte soft renk oluşturmak için çok boya harcanıyor ya da çok zaman kaybediliyor. Bu yüzden böyle zaten ara rengi olan bir paket almak daha avantajlı geldi bana. Ben de o yüzden bu paketi tercih ettim. Ben bu şekilde ara renkleri aldığım zaman boyam daha uzun ömürlü oluyor. Sürekli birbirine renk karıştırmadığım için daha uzun süre kullanıyorum boyalarımı. Boyalar ebat olarak birazcık küçük. Normal akrilik boyanın yarısı kadarlar. yetmiş beş milimler. Normalde yüz kırk milim oluyor akrilik boyalar. Ama çok fazla renk çeşidi olduğu için bu boyaları tercih ettim. Ve artık bu boyalarla resim yapmaya başlayabiliriz. Bugün akrilik boyalarımı eskiz defterimde kullanacağım. Eskiz defterime akrilik boyayla tatlı bir çalışma yapmak istiyorum. Bu yüzden taslak çıkaracağım. Ama bu sefer çıkaracağım taslak birazcık detaysız olacak. Çünkü zaten fırça ve boya kullanacağım için kurşun kaleme çok yer vermeyeceğim. O yüzden hafif bir şekilde taslak çıkarıyorum şu an. Şöyle kafamda bir taslak oluşturdum. Burada mantarlar olacak. Orta kısımda böyle amatist taşı yapmaya çalıştım. Birazcık böyle morlu bir taş yapacağım, doğal taş. Buraya da böyle çizgiler ve dairesel hatlar kullandım. Çünkü burayı tamamen boyayla yapacağım. Gökyüzü ve yeşillik olacak orası, öyle düşündüm. O yüzden oraya bir şey çizmedim. Boyayla dediğim gibi detaylandıracağım. Yanıma aldığım suyu sadece fırçamı ıslatmak için ve temizlemek için kullanacağım. Deftere akrilik boya uygulaması yaparken su kullanmıyorum. Boyayı ham bir şekilde alıp direkt uyguluyorum deftere. Kullandığım defter yüz kırk gram ama, e, yüksek gramajda olmasına rağmen bir sulu boya kağıdı değil ve dokusuz bir kağıt. Bu yüzden de su kullanmamam gerekiyor. Akrilik boyayı ham bir şekilde uyguluyorum ve şu an mantarlardan başladım.
Bu şekilde çizimdeki mantarları yapacağım. Ama mantarları çok detaylı bir şekilde uygulamayacağım. Sadece renklerini belli edeceğim ve yerlerini belli edeceğim. Arka planı yaptıktan sonra mantarları detaylandıracağım için sadece bu şekilde tek kat kırmızıyla ve turuncuyla mantarları belirginleştiriyorum. Mantarları yaptıktan sonra buradaki amatist taşına geçiyorum. Amatist taşı da çizimin ön planında durduğu için onu da belirginleştiriyorum. Çünkü arka plana geçmeden önce bu şekilde bunlar belirgin olsun ki ben de çizimin gidişatını ona göre belirleyeyim diye düşünüyorum. O yüzden böyle uyguluyorum şu an. Ve artık yavaş yavaş aşama aşama çizimin arkasını oluşturacağım. Koyu yeşilden başlıyorum. Mantarların alt kısmından başlayacağım. Daha sonra yeşilin diğer tonlarıyla çizimimi oluşturacağım. Bu şekilde sarı ve yeşil tonlarını birbirine karıştırarak birden fazla yeşil tonu elde ediyorum. Bu şekilde çok renk kullanmak hoşuma gidiyor ve bence çizimi de güzel gösteriyor. Burada uyguladığım oval çizgileri gökyüzü olarak düşüneceğim. Gökyüzünü yapmak için tamamen soft renkleri kullanacağım. Burada da almış olduğum soft renkler çok işime yarayacak ve renk tonları gerçekten çok güzelmiş. İlk etapta sarıdan başlıyorum. Daha sonra turuncu ve pembe ile bu şekilde ton geçişi yapıyorum. Renkleri iyice birbirine karıştırmaya çalışıyorum ve böyle geçişli bir görüntü oluşturuyorum. Birbirine karışınca koyulaşmayacak, kötü olmayacak renkler kullanıyorum. Dediğim gibi sarı, turuncu, lila, daha sonra maviye geçiyorum. Çünkü mavi ile lilanın karışımı çok hoşuma gidiyor. Bu şekilde aşama aşama ilerledikten sonra en sonunda da koyu maviyi kullanarak böyle bir karışım oluşturmuş oluyorum. Şimdi çizimin genel arka planı için böyle bir renk oluşturdum. Sarı ile yeşile karıştırdım. Bunu da çizimin arka planına uygulayacağım. Çünkü böyle uygulama yaparken alanlar boş beyaz kalsın istemiyorum. Birçok yeşil kullanacağım ama böyle arka planı da açık bir yeşil boyayayım ki beyazlıklar gözükmesin diye düşünerek böyle güzel bir renk oluşturdum. O renkte arka planımın hepsini tamamen boyuyorum.
Bu boyama işleminden sonra artık detaylara geçiyorum. Böyle yeşil renkle detaylar oluşturacağım. Sanki arkada böyle ağaçlar varmış, çimenler, işte dallar, yeşil şeyler varmış gibi yapacağım. Arkaya full yeşillikler yapacağım. Fırça darbeleriyle yapacağım bunu. Gerçekçi bir görüntü elde etmek istemiyorum ama hoş, böyle dokusu olan, e, hacimli duran, e, göze güzel gelen bir şey yapmaya çalışacağım. Sadece yeşilin değil sarının da tonlarını kullanıyorum. Ben çok yakıştırıyorum iki tonu birbirine ve böyle yeşil bir alan oluşturacağım zaman mutlaka kullanıyorum. İkisinin karışımını çok beğeniyorum. Böyle bu şekilde fırçama koyu ve açık renkleri alıp fırça darbeleriyle arka planda güzel bir görüntü elde etmeye çalışıyorum. Arka plan tamamen bittikten sonra şimdi mantarların detayını yapabilirim. Çünkü arka plan uygularken zaten mantarlara birazcık boya taşmıştı. Ben de artık şu an mantarları detaylandırıp güzel bir şekilde uyguluyorum. Mantarları yaparken sadece kırmızı rengi kullanmıyorum. Turuncu ve sarıyı da kullanacağım. Böyle birazcık de renk tonu olsun istiyorum. Dediğim gibi böyle bu şekilde renk kullanmak bence çizimi güzel gösteriyor. Sadece dümdüz kırmızı yapsam kötü duracak diye bu şekilde turuncuyu, sarıyı kullanarak mantarlarda ton oluşturuyorum. Ve mantarların alt kısmı için böyle kahverengiyle detaylar ekliyorum. Her mantar için bunu uyguluyorum ve daha sonra beyazlar, sarılar kullanarak alt kısmının tabanını oluşturuyorum. Taban rengini yaptıktan sonra taban kısmına eklediğim detayları, mantarın çizgilerini, oluşturduğum o dokuyu size detaylı göstermek istiyorum. Bu şekilde doku oluşturuyorum. Yine çok renk kullanıyorum. Kahverenginin ve turuncunun tonlarını, birazcık da beyaz kullanıyorum ve böyle bir görüntü oluşturuyorum. Ve çizimdeki tüm mantarları bu işlemi uyguladıktan sonra artık neredeyse çizimim bitmiş oluyor ve diğer detaylara geçeceğim. Mantarları da yaptıktan sonra dediğim gibi artık küçük detaylara geçiyorum. İlk olarak buradaki amatist taşının beyazlıklarını, gölgelendirmesini yapıyorum. Beyazlıklar ve koyuluklar ekleyerek birazcık daha hacimli bir görüntü sağlayacağım. E, böyle güzel parlak dursun istiyorum. Onun için çabalıyorum şu anda. Daha sonra beyaz renkte mantarların üst kısmına detay ekliyorum. Bunları puantiye şeklinde değil de daha hacimli duracak şekilde böyle daha karışık ve dağınık çizgiler kullanarak yapıyorum. Fırçanın ucuyla böyle pıt pıt yaparak uygulama yapıyorum ve bence çok hacimli ve güzel duruyor böyle yapınca.
Hazır beyaz boyayı da fırçama almışken hiç fırçamı temizlemeden beyaz renkle yapacağım detayları çizimde eklemeye başlıyorum. Buradaki gökyüzüne de birazcık beyaz detayları ekliyorum ve çizimim neredeyse bitmek üzere. Artık çizimin son aşamasına geldim ve çok küçük detaylar ekliyorum. Böyle çok aşamalı çizimlerin sonuna geldiğim zaman sanki güzel bir film bitiyormuş gibi hissediyorum. Hani çok emek veriyorum ve çizim sona geldiğinde böyle küçük detayları eklemek çok hoş hissettiriyor bana. Ve tüm detaylarıyla bugün yapmış olduğum çizim bu şekilde oldu. Bence eğer denemediyseniz akrilik boyayla deftere bir çalışma yapmayı deneyin. Tuvalden daha güzel hissettiriyor. Ben çok seviyorum akrilik boyayı deftere kullanmayı. Bugün benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.